Abi mikrofonu kapattın mı sen?
He. Ondan mı?
Tamam, geliyorum.
Üç katlıdır, iki katı kültürlü yani var. 76 bin lira.
Peki şunu söyleyeyim abi. Yani üstünü yıkacağız, değil mi?
Üstünü yıkacağız.
Altını da peki ne yapacağız? Temizleyeceğiz.
Kültür varlığıdır.
Ha, güzel.
Onlar şey yapacak.
Orayı tabii. Yani Sayın Valim, Morefren Kilisesi.
Şu an pencereden sökmüş olan o mu? Sökülmüş. Biz Mardin özellikle bu tarihi süreti bozan 240 tane bina tespit ettik. Bugüne kadar iki tanesini tam yıktık. Dumlupınar İlköğretim Okulu'yla bir de bizim Bayındır'ın lojmanlarını yıktık. Bugün de inşallah gezimizin amacı, buradaki araştırmamızın amacı işte karşı taraftaki bulunan binayı yıkacağız inşallah kısmet olursa son katını. Bu çalışmamız burada devam edecek inşallah. Amacımız bu tarihi süreti bozan bu çarpık kentleşmeyi ortadan kaldırmak, beton armaları tamamen ortadan kaldırmayı düşünüyoruz. Yani bu binaları tıraşlayacağız. İnşallah Mardin'imize yakışır, Mardin turizminin kültürünü geliştirecek olan çalışmaları sürdürmeye çalışacağız. Yani vatandaşımız sağ olsun bu konuda yani büyük bir kısmı sağduyuyla yaklaşıyor. Bu binaların bir an evvel yıkılıp turizme kazandırılmasını istiyor. Bizim de amacımız bir an evvel bu tarihi binaların üzerindeki bulunan fazla katlarını tamamen yıkıp turizme kazandırmayı düşünüyoruz.
Öyle alacağız efendim. Hani arsasıyla beraber alacağımız yer orası. O yani üstten de görmeniz açısından. Tamam. Yanında da